Bir oyun oynadık. Bu coşku da bize iki tane gol getirdi. 2-0 oldu. 2-0'dan sonra rakibimiz biraz daha riskler aldı ve karamboller oluşmaya başladı. Kötü bir pozisyonda yediğimiz bir gol var. İlk gol. İkinci golde belki takımın en değerli oyuncusunun yaptığı, kaybettiği bir topla çıkarken 90 artı 2'de yediğimiz bir gol var. Ancak ben oyuncularımı tek tek kutladım. Çünkü bugün olağanüstü oynadılar. Bugün çok istediler. Soyunma odasında inanın sadece bunun şaşkınlığı var, üzüntüsü de yok. Genç oyuncular bunlar. En değerli oyuncum da olsa sanıyorum bu bir süreç ve böyle öğrenecekler. Ama sonuna kadar bu yarışı kovalamak bizim için önemli. Bugün de belki şampiyonluğu oynayan bir takımın oynayacağı oyunu gösterdiği mücadeleyi gösterdi takımım. Sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi ben bizi sevenlerimizden destek bekliyorum. Çarşamba günü Bolu'yla oynayacağız Manisa'da. Rakiplerimizin kalan maçlarda zor maçları var ve bunlardan bir tanesi de bizimle oynayacak deplasmanda. Bugün puan farkı 6'ya düştü. Ben bunu 3 olarak nitelendiriyorum. Kendi sahamızda oynayacağız Samsun'la. Bu yarışı sonuna kadar kovalayacağız. Bu oyuncularım hem gelişmeye devam edecekler hem yarışmaya devam edecekler. Son ana kadar kovalayacağız. Playoff'a kalırsak da bu bizim için müthiş bir şey olacak. Ve bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Çok genç oyuncularla kurulu bir takım hocam. Bunun bir tecrübesizliği olabilir mi? Deplasman veya içeride kaybetme.
Yok, hayır. Biz bugün 23. puanımızı aldık deplasmanda. Aksine bugün 4-0, 5-0 bitecek bir maçı 2-2 bitiriyoruz. Hele ki 90 artı 4'te yakaladığımız bir pozisyon var. Çok net bir pozisyondu. Gençlikle alakası yok. Bizim genç ama çok değerli oyuncularımız. Hepsi Süper Lig kalitesinde oyuncular.
Özellikle şunu sormak istiyorum. Manisaspor sürekli deplasmanda kazanan bir profil çiziyor.
Hı hı.
İçeride bir sıkıntı mı var?
Yok, evet, yani içeride sanıyorum ikinci yarı 4 tane maç kaybettik. Bu da çok normal. Bunu da düzelteceğiz. Şimdi 6 tane maçımız kaldı. Bu 6 maçı kazanmak istiyoruz. Sonra da rakiplerimizin kaybetmesiyle de playoff'un içinde yer almak istiyoruz. Ben bugün bu mücadeleyi veren oyuncularımı kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Zorlu bir basın Manisa maçı hocam. İlk yarı vasat bir futbol, ikinci yarı etkili bir Adana Demirspor. Neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi ben şöyle değerlendiriyorum. Yani bu müsabaka açısından futbolcularımız gereğin her şeyi yapmaya çalıştılar. Yalnız bugün top bizi istemedi. Ve iyi oynadığımız bölümlerde 2-0 yenik duruma düştük. Bunu kurtarmak için de elimizden gelen her şeyi ben de futbolcu arkadaşlarım da herkes elinden geleni sahaya yansıtmaya çalıştı. Ve 2-2'ye getirdik durumu. Son pozisyonda da yani bir şanssızlık yaşadık. O da vuruş iyi bir vuruştu ama dışarı gitti kıl payı. Yani şu maçın böyle bitmesi 2-0'dan sonra 2-2 bir memnuniyet gibi gösteriyorsa da bana göre oynanan futbolun ve girilen pozisyonların karşılığı bu olmamalıydı. Tabii netice itibariyle 2 dakika içerisinde 2 tane gol yiyorsun. Bu ister istemez oyuncuları etkiler ama bizim oyuncular maçı kurtarmak için gereken mücadeleyi ortaya koydular.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun. 2-2'lik bir skor. İlk yarı biraz daha vasat bir futbol. İkinci yarı daha etkili bir Adana Demirspor. Neler söyleyeceksin?
Vallahi söyleyecek çok fazla bir şey yok. İyi oynarken iki gol yedik üst üste. 2-0 geri düştük. Ama 2-0 geriden gelip saha içinde normalden biraz daha fazla mücadele ettiğimiz zaman neler olduğunu gördük. 2-2 yakaladık. Mutluyuz bir puan aldığımız için. Çünkü çok az bir süre kala 2-0 gerideydik. 2-2 yakaladığımız için mutluyuz. İnşallah bundan sonraki Maraş maçını kazanıp kendimizi üst sıralara atacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
İyi mi böyle? Öncelikle tebrik ediyoruz. Manisaspor beraberliği. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle iyi oynadığımız bir maçtı. Ev sahibi bir takım olarak bütün maça baskılı başladık. Baskılı devam ediyorduk. Rakip takım ikinci yarının başında yakaladığı pozisyonları iyi değerlendirdi. 2-0 öne geçti. Biz de kendi sahamızda mağlup olmak istemiyoruz tabii ki. 3 puan için ve daha da rahatlamak için çıkmıştık bu maça. Dolayısıyla 2-0 geriden de gelip son dakikalara kadar maçı bırakmadık. En azından bir puan da olsa bileğimizin hakkıyla aldık. Bu yüzden biraz buruk da olsa yine de mutluyuz 2-2'yi yakaladığımız için. İnşallah bir dahaki maçlarda geriye düşmeden daha rahat kazanırız maçları.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Öncelikle tebrik ediyoruz. Manisaspor zorlu bir takım. 2-0'dan beraberliği yakaladınız. Neler söyleyeceksin?
Yani iyi bir maçtı. Bizim tarafımızdan da iyi oynadık hepimiz. İkinci yarı başlarda konsantrasyon mu bilmiyorum artık. İki gol yedik. Ondan sonra son dakikalar alabilirdik maçı da ama olmadı. Elimizden geleni yaptık. Bir puan aldık. Bir puan bir puandır.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Thank you so much, okay?
Bunu alalım.